Kapalı hava gibi sizin de mi yüreğiniz kapalı? Görmedi gözleriniz sokak başında gözü yaşlı. Gitme kal diyordu çocuklar, duymadınız çığlıklarını. İçimizde sönmedi çocukların yalnızlığındaki yangını. Sormadınız neden gözlerinizden dökülüyor yaşlar. Güler mi sandınız anasız yetim kalmış çocuklar? Rüzgarlar esiyor göğsüne, üşüyor çaresiz bakışlar. Ellerini açmış gözleri yukarıda Yaradan'a dua ediyorlar. Ne Yaradan duydu dualarını ne de bitti yalnızlıkları. Alınlarına yazılmış kapkara yetimlik yazıları. Onlar da gülmek, koşmak ve haykırmak istedi bazı bazı. Dünyalarının ışığı ve aydınlığıydı özledikleri anaları. Kurdular kendilerine bir başka dünya. Anasızdılar, babasızdılar, yetim ordusunda bir çocuklar. Direndiler yalnızlığa, omuz omuza, kol kola. Sevgisizliğe karşı dinmedi yüreklerindeki kavga. Atatürkçü Beşiktaşlı Sabo. Yetim çocukların feryadı.